Şimdi de hava durumu diyeceğiz. Bir sıcak bir soğuk derken hafta sonu da geldi çattı efendim. Peki yurt genelinde hafta sonu hava nasıl olacak? Yağışlı hava mı geliyor? Haberimizde izleyelim.
Serin esiyor, üşüyoruz yani. Ceketimizi mecbur aldık yanımıza.
3 kat giyindim ya.
Ekim ayı geldi, yurt genelinde sıcaklıklar bir anda düştü. Hal böyle olunca da atkılar, montlar bir anda ortaya çıktı. Hemen ceketler ortaya çıktı diyorsun.
Evet, hemen mont bile giyilir yani. Dün mont da çıktım mesela.
Gerçekten havalar çok soğuk.
Peki yurt genelinde hafta sonu nasıl bir hava hakim olacak? En kritik bölgeler nereler?
Yurt genelinde hafta sonu itibariyle mevsim normallerinin özellikle yurdun kuzey, iç ve doğu kesimlerinde 6 ila 10 derece altında seyretmesini bekliyoruz. Soğuk ve yağışlı bir hava hafta sonu bizleri bekliyor.
Ben Sivaslıyım, üşümem. Olduğuna bakma, donuyor bu arada.
Donuyor mu?
Donuyor.
Peki 3 büyük şehirde hafta sonu nasıl geçecek? Yurt genelinde hafta sonu oldukça soğuk ve yağışlı bir hava hakim olacak. Başkent Ankara'ya baktığımız zaman cumartesi günü yağış başlayacak ve pazar günü sabaha kadar da o yağış devam edecek. İstanbul'a baktığımız zaman İstanbullular hem cumartesi hem de pazar gününü yağışlı geçirecek. Ancak Ege'nin incisi İzmir'de yağış hakim olmayacak. Parçalı bulutlu bir hava İzmirlileri bekliyor olacak.
Bir gün soğuk bir gün sıcak. Biz de biraz temkinli çıktık bugün.
Soğuk ve yağışlı hava kütlesi pazar günü yurdun kuzeydoğu kesimlerinde etkili olduktan sonra yurdu terk ediyor. Salı gününden itibaren hava sıcaklıklarında tekrar bir artış bekliyoruz.